Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zeiron RX44 modelini inceleyeceğiz. Çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ama bu tarz kasa inceleme videoları için video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, kasamız zeiron RX44 bir kasa. Fiyatı 9419 TL. Bu fiyatta nasıl bir kasa olmuş bilmiyorum. Ben de şimdi sizinle birlikte bakacağım. Evet arkadaşlar, ürünün özellikleri burada. Kapasitesi 1 TB. Markası belli değil. SSD kapasitesi 240 GB ancak markası belirtilmemiş. RAM 16 GB. Yüksek ihtimalle DDR3'tür. Bakalım yazıyor mu şu an burada? Evet, o da yazmıyor. DDR3 olup olmadığı. Hemen arkadaşlar, işlemci tipi Intel Core i5 kaçıncı nesil? O yazıyor mu? Ha, gördüğünüz gibi 3. nesil arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim i5 3. neslinin fiyatını. Şöyle bakalım kaç lira acaba? Şuradan bakalım. 499 lira. 499 lira arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şunu kapatalım. Bu arada gördüğünüz gibi bakın RAM DDR3'müş. Hemen diğer parçamız. Neredeydi bakalım. Ekran kartı arkadaşlar. GT 730. Ya bu kart ne ya bu kasaya gerçekten. Hemen GT 730'un da fiyatına bakalım. Kaç GB bu arada? O yazıyor mu? 4 GB modeli. Hemen ona da bakalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 1400 lira civarı burada kutusu olarak veriliyor. Bunları da kapatalım. Şu an etti maksimum bize toplam fiyatı 1700-1800 lira civarı. Hemen çözünürlüğü 1920 1080 monitörün. Bunları geçelim. İşlemci çekirdek sayısı 4. Bunları biliyoruz. İşlemci frekansı 3 GHz ve üstü. Ancak bu RAM'in markası vesaire yazmıyor. Başka ne veriyorlardı? Bakın arkadaşlar, burada kapasite 1 TB yazıyor ancak hard disk kapasitesi 240 GB yazıyor. Her neyse. Burada 23.8 inç çerçevesiz Full HD 1080p kavisi oyuncu monitörü veriyor. Kaç hertz acaba, o yazıyor mu? Hemen bakalım. Şurada. O da yazmıyor. Şimdi burada arkadaşlar işlemci zaten dinozorlarla yaşamış bir işlemci. O yüzden onu geçiyorum. RAM'in özelliği 16 GB DDR3. Bunu da geçelim. DDR4 olsaydı bari. Ekran kartı zaten çöp. Bunu da geçelim. Bu kasa alınmaz yani arkadaşlar. Almadan önce bu videoyu izlemişsinizdir inşallah. Neler veriyormuş bize? Kasada HDMI girişi var, VGA girişi var, SATA girişi var ve bir adet DisplayPort girişi var. Mikrofon oyuncu kulaklığı var, hediye ediyor. RGB oyuncu mousepad hediye ediyor. Hoparlör hediye ediyor. Mikrofon hediye ediyor. Wi-Fi adaptörü hediye ediyor ve Monitör veriyor arkadaşlar. Windows 10 işletim sistemiyle gelip 30 günlük deneme sürümüyle geliyormuş ve garanti süresi varmış 2 yıl. Bu kasa arkadaşlar sizin niye hoşunuza gidiyor? Hemen onu göstereyim. Bakın hemen resimlerine bakalım şöyle sizinle. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada Wi-Fi veriyor, hoparlör veriyor, kulaklık veriyor, mikrofon veriyor, mousepad, mouse, klavye arkadaşlar bunlar gerçekten gözünüzü boyamak için yapılmış bir şey. Bu kasa kısacası alınmaz arkadaşlar. Kasanın toplam edeceği para 6000-6500 lira civarı bir şey. O kadar bile tutmaz belki ama arkadaşlar ben yine de en yüksek fiyatını söylemeye çalıştım. Her şeyin en pahalı şekilde alırsanız bile o kadar etmez. O yüzden arkadaşlar bu kasa alınmaz. Daha çok bu tarz kasa inceleme videoları için video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.